MehmetOzcan kanalına hoş geldiniz. Bodrumspor 0, Galatasaray 1. Bodrum'dan sıcağı sıcağına bir maç değerlendirmesi yapmak istiyorum. Maç öncesi tahminim, beklentim geçen sezonki Pendikspor maçına benzeyebilir demiştim. Çünkü bu tip işte 4000 kapasiteli bir stadyum. Hatta biraz da göz ucuyla Galatasaray taraftarını takip ediyorum. Stat'tan çıkmak istiyorlar çünkü ev sahibi Bodrum tarafı tribünleri boşalttı. Evet, 3250 TL'lik bilet fiyatına rağmen tamamen o 200-250 kişilik tribünü doldurdu Galatasaraylılar. Atmosfer yani zaten bir taraftar baskısından bu kadar küçük stadyumda bahsedemeyiz ama zemin kötüydü. Rüzgar çok etkiliydi. Maçın ilk yarısı zaten Bodrumspor rüzgarla oynayan taraftı. İkinci yarıda Galatasaray rüzgarla oynadı ve Bodrumspor'un da 10 kişi kalmasıyla tek taraflı oyuna döndü. Batshuayi'nin golü 2 atması gerekti Galatasaray'ın. Ben geçen sezonki Pendikspor maçı havasını maç öncesi de almıştım. Yani bu tip stadyumlar, yani muhabirlikten bir örnek vereceğim sizlere. Konya Stadyumuna yeni yapıldığında o dönemki işte Hamza Hoca'ydı. Konuştuğum zaman Galatasaray tarafı çok rahattı. İşte bu tip stadyumlarda Sneijder, Burak Yılmaz, Melo'lar tam konsantrasyon oynar, istediğimizi alırız demişlerdi. O gün 5-0 kazanmıştı Galatasaray ve uzun zaman Konya'da Galatasaray maç kazandı zaten ki geçen sezon Konya'da kazanarak şampiyon olmuştu ama işte bu tip stadyumlar geçen sezonki Pendikspor maçı da zor geçmişti. Bakan boyuna girdikten sonra maç çözülmüştü. Ziyech 2'ye atmıştı. Hoş bugün de Batshuayi Bakan gibi yedek forvet kilidi çözdü ama Ziyech ikinciyi boş kaleye atamadı. Yani son dakikada sanırım Gökdeniz'in şutu direkten dönüyor. Bir bu lakayt futbola bir ceza da kesilebilirdi açıkçası. Ben şöyle eleştireceğim, yani bardağın boş tarafına bakıyorum. İcardi sezonu kapattığına göre Galatasaray'ın 4-2-3-1 dışında bir sistemle oynamaması gerek. Maçın ikinci yarısında başlangıç, evet rakip 10 kişi kalıyor, Bodrum gelmeyecek. Sağ bek Barış, sol bek Sallai, bunu kabul edebilirim ama 1-0 skor aldıktan sonra bence orada bir orijinal bek Jelert çok favorisi olmasa, yani favori oyuncum olmasa da oyunuza atmanız gerekti Jelert'i. Biraz daha en azından daha derli toplu oynayabilirdi Galatasaray. Biraz sıkıntı işte fazla ofans oyuncusu da yer alıyor. Bugün savunmada Abdülkerim iyiydi. Orta sahada Torreira diyeyim. Ön tarafta da Mertens. Bunun dışındaki oyuncu grubunu beğenmedim. Çok düşük konsantrasyon. Mesela GabrielSara çok böyle laubali çalımlar denediğini gördük. Evet, Osimhen attığı bir pasta artık Osimhen onu pas yapmayıp gol atacaktı. Yine çok klas oyuncu olduğunu görüyoruz. Batshuayi ben yani şöyle, Icardi'nin olmadığı denklem çift forvet olamaz. Batshuayi bence ya Galatasaray böyle çok gol arıyorsa işte rakip 10 kişi kalır, o zaman tamam çift forvet, ama öne geçtiğiniz maçlarda Batshuayi çift forvet kaptırdığı toplar hep pozisyon olarak dönüyor. Bugün Bodrum 11-11 kalamadığı için artı gücü de yoktu. Yani Galatasaray'ı zorlayacak ki ben hala yani şu iddiam var. Bodrumspor'u bugün 1. lige gönderseniz Süper Lig'e çıkar diyemem. Oyuncu grubunun kadro kalitesi çok çok düşük. İşte Freddy bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gökdeniz iyi oyuncu.
Kalecisinin hakkını teslim edeyim. Diego Souza sanırım Antalya'dan almışlardı. Gökhan sakatlığından sonra girdi. Sahanın en iyisiydi. Onu söyleyebilirim. Galatasaray açısından da yani ben bu sezon zaten yani Aslantepe'deki maçlar tek ihtimalli oluyor. Kasımpaşa maçı çok ekstremdi. Şunu söylüyorum, yani bu tarz düşük konsantrasyonla çıkılan maçlarda hemen acaba bir puan kaybı olur mu diyordum. Bugün tabii ki galibiyet bekliyordum ama beklediğimden daha böyle yani Galatasaray'ın farklı kazanması gerekti. Yani muhtemelen Galatasaraylıların da bu 1-0'lık sonuca mutlu olduğunu düşünmüyorum. Maçın son bölümünde Muslera ile Kerem maç bittiğinde doğru bir gerginlik olduğunu muhakkak aşağı miksona inip sormak istiyorum. Ama maç sonrası taraftarla karşılıklı yine Osimhen bir şekilde Muslera'nın da tansiyonunu düşürdü. Ve Galatasaray kazandı. Biraz istatistik haberleri verelim. Şöyle oluyor. 12 maç, 11 galibiyet, 1 beraberlik. Galatasaray tarihinin en iyi lig başlangıcı oldu. Okan Hoca 14 ve 17 galibiyete, 102 puanlı şampiyonluğa bir yenisini daha ekledi. Bunlar hep Okan Hoca'nın imzası aslına bakarsak ama tekrarlıyorum, bugün özelinde Okan Hoca'yı eleştirim. 3-4-2-1 gibi maçın ilk yarısı gördüğüm sistem. Osimhen'in arkasında Yunus ve Mertens ikiliydi. Sara için söylediğim ciddiyet, böyle laubali çalımlar, bunu Yunus da çok denemeye çalıştı. Yani bu sistemi ben hele ki bir de stoperleriniz Metehan da çok uygun görmüyorum. Metehan'ın da zamanı var. Evet, genç oyunculara şans verilmeli. Galatasaray'da öyle bir altyapı özlemi var ama şu an Galatasaray'da stoper tandemi bence dörtlü olacak. Sanchez Abdülkerim olmazsa da Nelson Abdülkerim devam etmeli. KaanAyhan da sağ bekte idare ediyor ama tekrarlayayım, hani Barış Alper, Sallai, hayır, orada artık bazı noktalarda Jelert'te sağ veya sol beke koymalısınız. Bir cümlede Sallai'ye çok düz oyuncu diyeceğim. Yani 5 gol 5 asist, yani çift haneyi görürse ben kendi adıma şaşırırım. İşin kreatiflik kısmında sorumluluk almaktan bence uzak. Evet, mücadele ediyor ama hoş, Galatasaray kadrosu Sallai'nin hücum katkısına muhtaç değil ama ister istemez bugün de tam önümde oynadı. Biraz olumsuz anlamda Sallai dikkatimi çekti diyebilirim. Vallahi televizyondan nasıl gözüktü bilemiyorum ama benim gördüğüm ikinci sarı kart doğruydu. Bir de ben biraz böyle şöyle de ifade etmeye çalışayım. Maçlarda çok kulübelere, saha içine de bakıyorum. Oyuncu reaksiyonu da zaten pozisyonun çok tartışmaya açık olduğunu düşünmüyorum. Anladığım kadarıyla sosyal medyada Galatasaray'ın kartı üzerinde tartışma. Ben en azından tribünden gördüğümü söyleyeyim. Ben ikinci kartın doğru olduğunu gördüm. Düşüncem bu. Evet, VolkanDemirel geçen sezon Hatayspor'la Galatasaray'ın yenilmezlik unvanına son vermişti ama bugün bu Bodrumspor'la belki bir mucizevi beraberlik çıkabilirdi. Hoş, maçın sonlarında o fırsat da geldi aslında.
bakarsak. Tabii Galatasaray Osimhen'in pas vermeye çalıştığı pozisyonları bitirse, Batshuayi biraz daha o pozisyonları başlangıç noktasında ezmese, Ziyech dikkatli olsa 2 olabilirdi. Evet, şimdi biraz da gözüm Galatasaray taraftarında. Sonuçta burası bir 20 bin, 30 bin kapasiteli bir stadyum değil. Bodrum taraftarı da statta terk edip boşaltalı zaten bayağı zaman oldu. Doğal olarak çıkıp gitmek istiyorlar. Bayağı da rüzgar var. Zemin de iyi değil bu arada gördüğüm kadarıyla. Onu da söyleyeyim. Hani kameralara, televizyona ne kadar yansıdı bilemiyorum. Kulübeden çevrilen bir maç oldu. Bunlara ben bakıyorum. Batshuayi'nin bu sezon zaten kulübeden en son Samsun maçında gol atmıştı. Bunlar önemli yani sizin yedek golcünüzün gol sayısını arttırması. Hani biraz böyle bugün özelinde bardağın dolu tarafına bakmaya çalışıyorum. Artı bir de bazı noktalarda önümüzdeki haftalar içinde ders olduğunu düşünüyorum yani. 3-4-2-1 evet kulağa hoş geliyor. Belki Jakobs'un yokluğu Barış'la Sallai'yi iki taraflı kullanayım düşüncesi. Ama bende aması var. Ben Galatasaray'ın oyun ezberinin, çünkü Mertens bu takımın vazgeçilmezi. 4-2-3-1'de Mertens'e en uygun formasyon. Benim düşüncem bu düzenle devam etmesi Galatasaray'ın. Bugün tekrarlayayım. Konsantrasyon kaybı olarak yorumluyorum maçın daha farklı sonuçla bitmemesini. Ama nihayetinde tabela, liderlik, 5 puan fark. Deplasman serisinin, deplasman maratonunun başladı. Şu an Galatasaray'ın ligde daha çok deplasman maçları olacak. Sivas, Kayseri gündüz deplasmanları var. İç saha, Eyüp, Trabzon. Bakalım yeni yıla kadar o Fenerbahçe'nin de Beşiktaş deplasmanı olacağını düşünürsek 5 puanlık fark açılacak mı? Göreceğiz diyelim. Evet, şimdilik Bodrum'dan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.